Merhabalar, Koç burçları ve yükselen burcu Koç olanlar. Haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Bu hafta 3 Ağustos haftasını yaşayacağız. 3 ve 9 Ağustos haftasında sizin için neler olabilecek onlardan bahsedeceğiz. Evet, haftaya Kova burcunda dolunayla başlıyoruz ve bu dolunay sizin 11. evinizde doğacak. Haftanın ilk iki günü sosyal çevreniz gündeminizde olacak. Eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınız, biraz daha günlük rutinlerin dışında farklı kişiler ve konularla ilgilenebilirsiniz. Yine yakın çevrenizde olup bitenlerden de haberdar olmak isteyeceğiniz bir iki gün sizi bekliyor. Ve bu hafta Salı günü Mars sizin yönetici gezegeniniz ve Koç burcunda hala Jüpiter'le arasında önemli bir güçlü açı olacak. 90 derecelik ve bu açı sert bir açıdır. Fakat güç de verecektir. Çünkü Mars tam sizin burcunuzda, Koç burcunda, Jüpiter 10. evinizde, ailevi konular, meslekle ilgili, işle ilgili konular, aile içi yönetilmesi gereken bazı görev ve sorumluluklar diyelim. Biraz fazla üzerinizde şu anda yük teşkil ediyor olabilir ve bu sorumluluklar altında belki biraz hani rahatlamak isteyebilirsiniz. Böyle de bir Jüpiter'in desteğini alacak. Ancak Jüpiter tabii burada rahatlama veya işte özgürleşme, biraz daha gücü ya da kontrolü eline alma gibi konularda Mars'tan güç alacağı için kendinizi çok güçlü ve üstün görme, biraz daha abartılı hani tepkiler vermeye yine meyil edebilir. Şunu da unutmayın, meslekle aile arasında bazı kararsızlıklar yaşatabilir veya hukuki bir süreciniz vardır. Burada da cesur adımlar attırabilir. Yani aslında oldukça güçlü bir haftada olacaksınız. Gökyüzü sizi çok fazla destekliyor. Hatta gündemimizdeki o konu neyse, önemli bir konudan bahsediyoruz tabii. Burada abartılı da davranışlara sizi itebilir. Oraya dikkat etmeniz gerekecektir. Özellikle de Salı günü 16 sıralarında bu açı kesinleşiyor. Sabah saatlerinde de yine aslında destekliyor bu açıyı. Mars'ın da Ay'la güzel bir açısı var. Ama evet, güçlü bir gün ama zor da bir temas da olabilir. Dikkat edin lütfen. Önemli bir karar eğer aşamasındaysanız bugünlerde özellikle mesleki konuda da bir rehberlik, bir danışmanlık almanızı öneriyorum. Çarşamba gününe geçtiğimizde Ay Balık burcuna geçecek sevgili koçlar. Salı günü de Ay Balık burcunda olacak ve sizin için sizin 12. evinizde seyahat edecek.
Biraz daha ve çarşamba günü oldukça da çok açı var gökyüzünde. Bu arada saat sabaha karşı 5 sıralarında Neptün'le kavuşacak. Sizin için duygusal bir gün. Kendinizi yalnız belki bırakmak isteyeceksiniz. Konuşmak istemeyebilirsiniz. Tek başınıza soyutlanarak işte dua etmek, meditasyon yapmak, biraz daha kendinizi içsel yolculuğunuza adamak isteyeceğiniz bir iki gün sizi bekleyecek. Bu arada çarşamba günü yine Venüs'ümüz düğümlerle kavuşacak. İkizler Burcu'nda biliyorsunuz Venüs. Ve bu da İkizler Burcu'nda olduğu için sizin 3. evinizde. Yani yakın çevreniz, kardeşleriniz varsa eğer bu alan, kendinizi yazılı sözle anlattığınız düşünceleriniz de olabilir aslında. Burada bir kadersel bir gelişme olabilir. Bunlar düşünceler boyutunda aklınıza gelen bir konu ya da yakın çevrenizi ilgilendiren kişilerle sevgi bağınızın aslında olduğu bir olabilir bu, çünkü Venüs var işin içerisinde. Maddi konular, yani para ile ilgili bazı gelişmeler yaşatabilir. Bunu da altını çizmek istiyorum. Yine Perşembe gününe geçiyoruz. Balık burcunda ayımız yine sizin 12. evinizde, fakat Perşembe günü gökyüzünde gerçekten çok güzel açılar var. Haftanın en güzel günü Perşembe günü. Ayın Jüpiter'le aynı zamanda Uranüs'le karesi var ve akşam 21 sıralarında da Balık burcundaki ay Neptün'le kavuşacak. Dediğim gibi sizin 12. evinizde olduğu için aslında gerçekten içinizden geçenleri dileyebileceğiniz, Allah'la aranızdaki bütün perdelerin belki de kalkabileceği saatler olabilir. Meditasyon için bazı düşünce ve fikirlerde böyle manyetik bir alan oluşur o dönemde. Gökyüzünün kapıları açılır ve arada hiçbir mesafe kalmaz. Ne dilerseniz olabilir. Ne düşünürseniz biraz sonra gerçekleşebilir. Birini düşünürseniz telefonunuz çalabilir gibi durumlarla da karşılaşabilirsiniz. Ama tabii hayatınızın daha önemli kısımlarıyla ilgili düşüncelerinizi burada bence güçlendirin. Çok işinize yarayabilir. Gerçekten çok güzel bir gün olacak. Cuma gününe geçtiğimizde saat 15'e kadar ay boşlukta olacak Balık burcunda. Saat 16'da Koç burcuna, yani sizin burcunuza geçiyor. Dolayısıyla bu hafta sonu hem Evet, hem cuma, cumartesi ve pazar bu üç gün Ay Koç burcunda olacağı için tabii sizin direkt birinci evinizden geçecek, özellikle yükselen koçlar. Önemli kararlar, his olarak, yani düşünce olarak ve his olarak da aceleci, artık yeter, kabuğumdan çıkıyorum ve ben bir şeyler yapmalıyım gibi bir dürtüyle karşılaşacaksınız. Bunlar dediğim gibi hem özel hayatınız, iş hayatınız, ikili ilişkileriniz alanında, görüntünüzle ilgili fiziksel olabilir, işte bazı alışverişler yapmak isteyebilirsiniz. Kendinizi kendinize aslında adayacağınız bir hafta sonu sizi bekliyor. Cuma gününe hemen açılara bakıyorum ve bugün Venüs Yengeç Burcu'na geçecek. Yengeç Burcu'na geçen Venüs de sizin 4. ev alanınızda seyahat edecek bir ay boyunca. Bu da çok güzel bir haber sizin için aslında. Çünkü 4. evden geçen Venüs bu önümüzdeki bir ay aile içi ilişkilerinizi destekleyecektir. Ev içerisindeki hani biraz daha keyifli zaman geçirme süreci olacaktır. Ev yer değişikliği isteyen ya da böyle hayal edenler için destekleyici olacaktır. Anne, baba, aile büyükleriyle ilgili konularda da yine destek veren ve aynı zamanda bu alandan gelebilecek maddi konulara da destek verecek pozisyonda olacak Venüs. Evet ve yine özellikle de Cuma günü otorite figürleri, aile büyükleri, devlet dairesindeki işleriniz, belki şirkette bağlı olduğunuz firmalarla ilgili önemli görüşme, yazışma, bazı toplantılar olabilir. Cuma günü lütfen sabah saatlerini kullanın çünkü Satürn'ün desteği önemli yollar ve kalıcı adımlar attırabilir. Cumartesi gününe geçiyoruz. Ayın gece saatlerinde Merkür'e güzel bir açısı var ve cumartesi günü boyunca yine ayımız Koç burcunda ve siz oldukça heyecanlı, yoğun ve aktif bir gün sizi bekliyor. Güzel bir hafta sonu. Ayın çok fazla açısı, yani olumlu olumsuz açısı yok aslında. Olumlu bir tane, o da Merkür'e olan açısı var. Sabah saatlerinde Şiron'la kavuşuyor. Özellikle yakın çevrenizden gerçekten önemli bir destek, bir şifa, güzel bir söz ya da duyabilirsiniz. Pazar gününe geçiyoruz. Pazar günü sabah, gecenin ilk saatlerinde yine Ay ve Güneş'in uyumlu bir açısı var. Özellikle ikili ilişkiler için aşk hayatı olabilir veya işle ilgili konularda da güzel bir bağlantı kurma şansı verebiliyor. Sabah saatlerinde ayın Mars'la kavuşumu Özellikle Mars'a karesi var bir de. Sabah biraz daha hareketli, hırslı ve sinirli de olabiliriz. Orada biraz dikkat etmeniz gerekebilir. Ve yine bugün sabah saatlerinde ayın Jüpiter'e, öğle saatlerinde de Plüton'a zorlayıcı bir açısı olacak. Oldukça dolu dolu bir gün aslında. Biraz yorucu olabilir. Görüşmelerinize ya da sosyal alanda belki bir aktivite olabilir bu. Ya da mesleki alanda bir iş bağlantısı ile ilgili bir düşünce de olabilir. Bir temas da olabilir. Özellikle aslında bugünü kullanın. Fakat sonuca gitmek zor olabilir. Öğle saatlerinde özellikle onu söyleyeyim. Bir de saat 22 sıralarında gece yine ayın Satürn'le bir zorlayıcı açısı var. Pazar günü güçlü bir gün ancak bir o kadar da zor görünüyor. Ona göre planlarınızı, haftalık planlarınızı yapın sevgili koçlar. Aynı zamanda bu hafta Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. Tabii Aslan Burcu'na geçen Merkür de yine ay boyunca aslında diyelim size 5. evinizden geçecek. Ve bu ay sizin için aslında çocuklar, işte kendinizi ifade etmek istediğiniz mesela ilişkileriniz, 5. ev aşk hayatıdır, flörtlerdir, keyif ve eğlencelidir. Dolayısıyla bir ay boyunca da biraz daha eğlence de aslında sizin hakkınız, eğlenceli de bir ay sizi bekleyecek diyebilirim. Yani geçtiğimiz aya nazaran çok daha güzel, keyifli bir ay sizi bekliyor sevgili koçlar. Zaten Mars da hala sizin burcunuzda. Yapmak istediğiniz, girişmek istediğiniz, uzun dönemli, uzun vadeli planladığınız her iş içinde önemli bir ay sizi bekliyor diyebilirim. Özellikle de bu hafta bu başlayacak. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum ve iyi haftalar. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Hoşça kalın.